O barışmanın işten olmadığını düşünüyorum.
Ha, o da öyle söyledi zaten.
O da öyle söylüyor zaten.
Evet.
Ben de zaten kankam demedim.
Kavga bitsin diye.
Ya bir de çok ağlıyorsun. Hani biraz önce diyorsun sen gene buradasın. Evet, ben hep buradayım. Çünkü Alişan için geliyorum, Çağla için geliyorum.
Sağ ol.
Size özellikle yorum yapmak için gelmiyorum. Artı gerçekten o yarışmada sizi tarz bulmuyorum. Yani bu benim düşüncem. Sevenleriniz olduğu kadar sevmeyenleriniz de var. Ve neden diye sorarsanız çok aşırı, hani çok kaba konuşacağım ama biraz saygısız davranıyorsun.
Tabii ki var.
Jüriye direkt İvan Hanım size barıştırmaya çağırışıyor. Geliyorsunuz oraya, arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Ve Caner Bey'in biraz önceki söylediği selamlaşma mesela yani. Kibar bir kızsın. Kendine göre hareket et.
Ama bazen saygısızlık ediyorsun diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Ama şimdi onun karakteri o, ne yapacağız?
Yani evet, benim karakterim bu.
Ama karakteri her şeyi insan değiştirebilirsin, her şeyi siz...
Siz beni eleştirdiniz diye ben kendimi değiştiremem ki. Yo, değiştiremem. O bana göre karaktersizlik olur. Ben kendimi değiştirmiyorum. Beni seven insanlar böyle seviyor.
Ama
Sizin beni sevmeniz beni çok ilgilendirmiyor.
ya beni size ilgilendirmiyorsunuz. Ben de hani sevmek sevmemekle alakalı olan bir şey değil.
Yani sizi bana yaptığınız yorum gerçekten beni değiştirmiyor ya da ben şöyle miyim diye düşündürmüyor beni.
Bu bir tarz yarışması.
Tamam ama işte siz tarz olarak eleştirmiyorsunuz şu an.
Gerçekten orada tarz kimse göremiyor sizi.
Tavır olarak eleştiriyorsunuz. Anlatabildim mi?
Bir şey diyemeyeceğim.
Ya bir şey diyemediğiniz için bir şey demeye çalışıyorsunuz.
Yani bunu yarışmanın sonucunda göreceğiz. Başarılar diliyorum gene de size.
Çok teşekkür ederim.
Sen var ya.
Da değiliz yani hani.
Sizi yanlış anladınız. Bir daha söyler misiniz?
Yanlış anladınız.
Hayır, geçen geldiğimde de
Baştan hayır, üstüne basa basa söylüyorum.
önce Özlem sonra sizin elenmeniz gerekiyor dedi.
Çok saygısızsınız ve ukalasınız.
Neye göre, kime göre yani?
Ben buraya
Vallahi duymadım neyi alkışlıyorsun.
Biz duymadık.
Pardon, biz sizi duyamadık. Özür dilerim.
Bir daha söyler misiniz?
Bir daha söyler misiniz?
Duyamadık.
bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çok saygısızsınız. Çok ukalasınız.
Yalnız o birazcık...
Beni kimse buraya oturtmadı size yorum yapmak için. Kesinlikle. Hiç kimse beni buraya oturtmadı.
Kendi fikri. Bak şimdi. Hani sinirlenmiyorum diyorsun ya. Öyle.
Hayır, şöyle bir şey. Geçen sefer geldiğimde bana burada dediniz ki önce Özlem sonra siz. Neye göre, kime göre? Yani siz orada jüri misiniz de elenecekleri söylüyorsunuz?
Tarza göre, hareketlerinize göre, giyime göre sonuçta o bir tarz yarışması.
Tam tek sizin kararınızda olmuyor demek ki. Tüm halk toplanıp verse anlayacağım ama tek sizin kararınızda olmuyor işler.
İşte veriyoruz. Veriyoruz. Yarışmanın sonunda vereceğiz zaten.
Bu şekilde oluyor işte. Böyle yorumlar gelince oluyor.